Bugün Fenerbahçe'de ben olsam şunu yapardım veya ben olsam şöyle yapardım değil, yaparım bir de ikinci olarak e, kafanda neler geçiyor?
Yönetici olarak mı abi?
Evet, yani şu anda karar merci sen olsan Fenerbahçe'de ya şunları yapardım, şunu yaparım veya böyle devam ederim veya şunu transfer ederim, şunu almazdım.
Bir kere söyleyeyim, o e, iki tarafta birden olan bir böyle bir e, bomboş bir tribün kalesi var ya.
Hı hı.
Orayı bir kere kaldırırım ben. Hemen yani. E, ilk fırsatta. Orayı kaldırırım. Bir kere orası Fenerbahçe tribününe ciddi zarar verdiğini düşünüyorum birincisi. İkincisi e, ya bence çok talihsiz bir şey o verilen kararda. Oraya öyle Fenerbahçe tribününe hem maratona hem şeye öyle bir yerin açılmış olması bence çok büyük bir talihsizlik olduğunu düşünüyorum.
Sen bunu söyleyince aklıma şu geldi. doksanlı yıllarda yok yok doksanlı yıllarda bir belediye başkanı yeni seçildiğinde ilk kaldırımları değiştirirdi.
Senin belki orada arkadaşların <laughs> olabilir. Ee,
Onun gibi ilk oradan başladı şimdi, evet.
Ha, klasik.
yani ben benim ilk yapacağım şey olurdu yani, onu söyleyeyim.
Tamam.
İkincisi, senin transfer anlamında e, bir forvet ve bir stoper şeyine tamamen katılıyorum.
Ben üç tane istiyorum da orada onu saydık yani bir santrafor, evet.
Ben bence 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 santrfor ve stoper.
Evet.
Ee, yani ben Kim Min-jae'yi kovalardım. Ee, ilk yarı bittiği zaman alabilir miyiz diye ilk önce. Çünkü hem Fenerbahçe'yi biliyor, hem alınabilir bir, yapılabilir bir transfer yani.
Evet.
Yapılamaz bir transfer, imkansız bir transfer değil.
Değil.
İlk önce oraya giderdim. E, forvet konusunda da tabii forvet çok daha karmaşık bir konu. Yani şimdi Lewandowski falan filan geçiyor ama yani Lewandowski ne kadar katkı sağlar? Çok beğendiğim, çok yani dünyanın gelmiş geçmiş en iyi forvetlerinden bir tanesi olduğunu düşünüyorum ama e, nasıl uyum sağlar, ne olur ne biter o konuda e, soru işaretleri var yani Lewandowski ile ilgili kafamda.
Biraz izleyici yorumlarıyla sizi destekleyip devam edelim konuşmaya.
Tatmin ettim mi abi seni? Cevap.
Yok, birkaç tane daha soracağım bunun gibi. <laughs>
Tamam.
Gönder gelsin abi.
E, biraz da izleyicilerden sorayım, siz sonra devam edin. Çünkü benzer. E, onların da görüşleri var takımla ilgili. Recep Bey yazmış. Fenerbahçe'nin son dönemlerdeki form yükselişinde Saadettin Saran yönetiminin ve Tedesco'nun saha dışı olaylarından uzaklaşıp ki doğrusu olan saha içine odaklanmaları ve diyor ikinci Mourinho döneminde olmayan istikrarlı bir kadronun ve oyun anlayışının olmaya başlaması demiş. Yani form yükselişini bunlara bağlamış. Ne diyorsunuz? Şu sağ içi sağ dışı konusu zaten herkesin artık kabul ettiği bir durum. Yani bu sezon bambaşka bir Fenerbahçe görüyoruz açıklamalarda.
Şöyle, sen yüzde yüz haklı olsan bile şu an konuşmamalısın bazı şeyleri diye düşünüyorum yani.
Melike, şu e, Ali Koç döneminde Yani rakip kim çıkarsa çıksın şansı yüksekti. Ali Koç'un gitmesini isteyen bir kitle vardı. Bunu söyleyen Ozan Zeybek şunu da söylüyor. Burada bir taraf olmadığım anlaşılsın diye iddia ediyorum. Yakın tarihte Ali Koç tekrar Fenerbahçe'ye başkan olur.
Evet, sen bunu geçen programda da söyledin.
Evet. Ee, yani burada Ali Koç gitti, şu oldu, bu oldu anlamında anlatmıyorum ama gidişatın özeti bu. Kim çıkarsa çıksın e, iyi çalışan biri seçimi alacaktı. Saran yönetimi böyle geldi. Farkında mısınız iki üç aydan bu yana, Saran yönetimi geldiğinden bu yana Türk futbolunda atışmalar, söz diyalogları, yani dışarıdaki maçlar devam etmiyor. Anlatabildim mi? Sokak maçları devam etmiyor.
Evet.
Bu lazımdı. Fenerbahçe'ye barışa, barış başarıyı getirir, başarı barışı getirir. Fenerbahçe'ye lazım olan işi Saadettin Saran iyi analiz yapmış, etmiş ekibiyle birlikte ve bunu şu anda başarıyorlar. Ama bu saha sonuçları da en büyük faktör. İyi gittiği için kârı bölüşmek kolaydır. Şimdi bir iş yapalım, getireyim ben buraya bölüşürken al e, Emir bu senin, bu benim derim. Zarar ettik dersem Emir'e, Emir bu kez zarar et. Emir bana der ki Melike ile yapmayacaktın o ticareti. Ali'ye bunu avans vermeyecektin. Ona vadeli yapmayacaktın. Anlatabildim mi? Şu anda işler iyi gittiği için kimse sesini çıkarmıyor ama iyi gitmeyi hak ediyor mu? Hak ediyor. Yani Fenerbahçe
İyi futbol oynuyor abi takım. Yani Mourinho dönemine göre daha iyi futbol oynadı.
bak tatmin edici değil, şampiyon olacak futbol değil ama bak biz neden biliyor musun ee, Emir, beterin beterini görmüş gibiyiz.
O, o, o başka bir şey.
O yüzden mutluluklar bak bir puan geride olmasına rağmen Fenerbahçeliler beş puan öndeymiş gibi mutlular.
O da yanlış tabii.
Çünkü öyle bir depresyondan çıktık biz.
Bir de şey var, ne zaman rakibi puan kaybetse o fırsatı değerlendiremeyen bir Fenerbahçe vardı.
Tabii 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 tabii.
Hani tam böyle puan farkını eriteceği bir viraja giriyor.
Tabii.
Galatasaray derbi oynayacak. Geçen sezonu hatırlayın.
Tabii tabii tabii.
Üstüne bir de kupa derbisi oynayacaklar falan derken yine Fenerbahçe fırsatı değerlendirememişti. Bu sefer bunu başarınca bir de Avrupa'da da işleri iyi gidince e, yüzü gülmeye başladı Fenerbahçe'nin ki bu çok normal.
Uz ya Fenerbahçe gülmeyi unutmuş ya. Suratına mutsuzluk yapışmış durumdaydı Fenerbahçe'nin. Bak bugünlerde bak adam gülmeyi özlemiş değil mi? Özlemişsin değil mi gülmeyi?
Evet, hep gülüyor şu anda.
Evet, kameraya güleyim böyle. Ee,
Fenerbahçe.
Kamera yeni geldi sana. <laughs>
e, ya ama şimdi şöyle, yani Tedesco ile ilgili olarak gerçekçi bir bakış açısıyla, yani ben senin söylediğin şans faktörüne Beşiktaş ve Trabzon maçı da dahil edebiliriz, öyle değil mi abi?
Evet.
Şimdi ona da katılıyorum ama şöyle, e, ya Tedesco'nun e, bizim yardımcı antrenörümüzün ismi Zeki, neydi ismi? Son maçta elinden tuttu.
Evet evet tribünlere götürmesi,
Zeki Murat Göle.
Zeki Murat Göle'yi. E, yani bu, bu, bu çok inanılmaz bir, bir şey yani.
tribünlere götürmesi güzel bir şey.
Ve şöyle, e, şimdi bakın, şimdi ben sana Fenerbahçe'yi anlatmayacağım abi ya veyahut da size anlatmayacağım ama benim görüşüm olarak Fenerbahçe camiasında şöyle bir şey var. Şimdi benimle ilgili olarak ben nasıl bir Fenerbahçeliyim dersem ki Fenerbahçelilerin çoğu da böyledir. Şimdi biz armayı seviyoruz.
Arma. Yani biz arma taraftarıyız. Yani o armayı giysin bir tane sporcu. Bu voleybol olabilir, handbol olabilir, basketbol olabilir. Hangi branş olursa olsun onu terletsin, onun hakkını versin, tamam. Bu teknik direktör için de geçerli. Ne demek istediğimi anlatıyorum.
Hı hı.
Yani bizim taraftarımız, Fenerbahçe taraftarlığı, taraftar başarıya odaklı bir taraftar değil. Yani neye odaklı biliyor musunuz? Temaşaya odaklı bir biz camiayız. Temaşaya. Yani biz eğleneceğiz, biz keyif alacağız.
Tabii. İşin şov kısmı.
Ama olacak ama olmayacak. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum?
Evet.
Zaten öyle olduğu için on bir senedir o stat full çekiyor. on bir senedir. Yani şampiyon olunamamış olan on bir senede size soruyorum. Başka Türkiye'de hangi takımın, büyük takımın yani, ee, her maçta on bir sene boyunca, bizim bir aralığımız oldu, o aralığa <laughs> girmeyelim bence ama e, her maçta full çeker. Çünkü bizim taraftarımız, yani Fenerbahçe taraftarı temaşa izlemek istiyor. Kendini iyi hissetmek istiyor. Dedim ya az önce, hani iki atıp dört, iki yiyip dört atacak bir takım olacaksa, üç atıp beş atacak bir takım olacaksa da okey. Ee, mesela bizde şöyle bir şey var. Ee, Avrupa Kupalarında biliyorsunuz çok ciddi bir şanssızlığımız oldu bizim birkaç sezondur. Yani hep penaltılarla, yani üç sezon üst üste falan.
Evet.
Ama yine de Fenerbahçe taraftarı bundan keyif alıyor. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Çünkü Fenerbahçe orada, Fenerbahçe orada mücadele etti. Ter döktü.
Ringde.
Futbolcular orada ellerinden ne geliyorsa yaptılar. Ama şanssızlıktan dolayı, ama şundan dolayı. Şimdi Tedesco'nun eğer bir şansı varsa da yine aynı şey. Okey, tamam, şansı olsun. Ama biz Tedesco'da istek görüyoruz, arzu görüyoruz, iyi niyet görüyoruz, ahlak görüyoruz, e, senkronizasyon görüyoruz, konsantrasyon görüyoruz, sahiplenme görüyoruz.
O da çok önemli.
Mourinho'nun ilk önce ya bu benim ikinci derim oldu deyip de ondan sonra neye dönüştüğünü de gördük yani. Ama biz şimdi burada, şimdi taraftar gerçekleri görür. Gerçekleri görür. Taraftar neyin ne olduğunu anlar. Yani şimdi Mourinho ile ilgili tribünlerde, bizim tribünlerde hemen ikinci, üçüncü haftadan sonra homurdanmalar başladı ve soru işaretleri doğdu. Ee, Avrupa Kupası'ndan sonra geçen sezon. Yani o Avrupa Kupası'nda oynanan ve elenilen maçlardan sonra herkes ne oluyor ya de, demeye başladı ve o ne oluyor ya devam etti. Şimdi bir şey nasıl başlarsa öyle devam ediyor. Tedesco için de aynı şey geçerli. Tedesco iyi başladı, iyi gidiyor. Bu bizim için yeterli abi.
Tabii. Ben yalnız bak.
Devam edeceğiz.